Herkese yeni bir My Team kariyeri videosundan daha merhabalar. Bugün sezonun 3. yarışını Vietnam Grand Prix'sini yapacağız ama şu anda Ferrari F2007 ile gösteri sürüşündeyiz. Kimi Raikkonen'in şampiyon olduğu Ferrari'nin son dünya şampiyonunun aracını kullanıyoruz gösteri sürüşünde. Şimdi önümüzdeki araçları geçmek için belirli bir süremiz var. Ben burada fazla konuşmayacağım. Aracın sesini duymanızı istiyorum çünkü. Ben susuyorum. V8 motoru konuşsun benim yerime.
Son 25 saniye aracın sürüşü çok farklı. Modern araçlara göre özellikle daha erken gaza oturma şansınız var ama frenaj olarak da biraz daha sıkıntılı. Frenler konusunda büyük bir gelişim kat edilmiş. Şimdi son saniyeler, Mika Häkkinen'in McLaren'ine geçiyoruz ve böylelikle gösteriş sürüşünü tamamlamış olduk. Bu gösteri sürüşünü yaptık çünkü ekstra bir paraya ihtiyacımız vardı. Şimdi Vietnam'daki sıralama turlarındayız. Q2'deyiz şu anda. Q1'i atlamış olduk. Yani aslında Q1'i yaptım ama video içerisine eklemeyeceğim Q1'i. Çünkü Raikkonen'in aracıyla da turladığımız için videonun süresini belli bir aralıkta tutmaya çalışıyorum genellikle. Fazla sıkıcı olmaması için. İkinci sektörde en iyi dereceyi yaptık. Vietnam şu anda takvimdeki en sevmediğim pist açık ara. 2021'de burada yarış yapılmayacak. Onun yerine Portekiz ve Türkiye'nin kapıştığı söyleniyor. Bakalım kim gelecek yerine. Son virajı dönüyoruz. Ve Q2'yi tamamlıyoruz. 8. olarak Q2'den geçiş yapmış olduk. Şimdi Q3'teyiz. Bakalım neler yapacağız. Aslında burada açık konuşmak gerekirse Q3'e geçebileceğimizi hiç düşünmüyordum. O yüzden biraz sürpriz oldu benim için de. Yani burada aşağı yukarı 6.lık 7.lik bizim için yeterli olacaktır. Çünkü araca da çok uyan bir pist değil. Uzun düzlüklerin olması biraz olsun yardımcı olsa da özellikle ilk sektör bayağı zorlayıcı. Buradan iyi bir çıkış yakalamak önemli. Lewis Hamilton'dan en hızlı tur geldi. 1.33.384. Çok iyi bir tur değil Mercedes pilotu için. Tabii ki ikinci haklarda gelişecektir. Gasly. Stroll şu anda Gasly'yi geçti. Duvarla temas yaşadık ve sağ ön kanadımızda, yani sağ tarafta hasar var.
Be careful with the front wing, you've taken some minor damage.
İkinci kez pistteyiz şu anda. Önümüzde Pierre Gasly var gibi sanki. Umuyorum fazla zaman kaybettirmez bize. Evet, burada kötü bir arkadan kayma yaşadık körbe taşınca ama turda daha gelişecek çok alanlar, o yüzden devam edeceğiz zorlamaya.
İkinci sektörü bindelik dilimlerle geliştirebildik sadece. Zaten çok fazla bir gelişecek alan yoktu. İkinci sektörde hata yapmamıştık. Genellikle üçüncü sektörde yavaş kalmıştık. Şimdi üçüncü sektördeyiz. Evet, sıralama turları tamamlandı. 0.3 saniyelik gelişim var. Start düzlüğüne yaklaşıyoruz. Damalı bayrak sallandı. Bakalım kaçıncı sırada bitireceğiz? 7 gibi gördüm sanki. Ve sıralama turlarını 7. olarak tamamlıyoruz Vietnam'da.
Welcome along to the Vietnamese capital of Hanoi, a vibrant city built on the banks of the magnificent Red River.
Yarışa 7. olarak başlayacağız. Fena bir yerden başlamıyoruz. 5.lik 4.lük mümkün olabilir.
Today it's the backdrop for the latest round of the Formula One World Championship, with a circuit specifically designed to encourage overtaking opportunities.
Ön tarafta isimler sorun yaşarlarsa belki podyum mümkün olabilir. Hepsini birazdan öğreneceğiz. Yağmur beklentisi yok ama bulutlu bir hava var şu anda.
I think we could be in for a cracking race today. It's a track that combines the bespoke design of a traditional race circuit with the tight, close barriers of a street track that our drivers race on today.
Yarışın ilerleyen turlarında yine güneşli bir hava bizi bekliyor olacak. İşte pistin düzeni 5.6 km uzunluğa sahip 23 viraj var.
23 corners and a total distance of 3.4 miles.
İlk ve son sektör oldukça zorlayıcı.
Watch out in particular for overtaking into the braking zone at turn 11.
Aslında biraz daha 3. sektör Kore pistini andıran bir yapıya sahip.
And with me as usual is Anthony Davidson. We should put him on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Şimdi grid'e bakacağız hep beraber. Lewis Hamilton pole'den başlayacak.
Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Verstappen, Alexander Albon, and Ricciardo, the owner driver, Stroll, Ocon, and Pierre Gasly, Norris, Vettel, Carlos Sainz, and Kvyat, Giovinazzi, Perez, Jack Aitken, and George Russell, Magnussen, Raikkonen, Schumacher, and Nicholas Latifi.
Yanında takım arkadaşı Valtteri Bottas. 3. sırada Charles Leclerc, 4 Max Verstappen, 5. sıradan Albon başlayacak. 6 Ricciardo, 7. olarak başlıyoruz. Yanımızda Lance Stroll olacak. 9 Esteban Ocon, 10 Pierre Gasly. Lando Norris 11 olarak başlayacak. Yanında Vettel var. 13 Carlos Sainz. Takım arkadaşımız 17. olarak başlayacak.
That's it then. It's time to go racing as we head to the
Bu ikinci pilotlardan çok çektik ama bakalım para biriktireceğiz ve başka bir pilot alacağız Formula 1'den.
Finish last race. Let's aim to keep the momentum going.
Böyle olmayacak çünkü bu iş. Evet, sezonun 3. yarışı için 5 kırmızı ışığı bekliyoruz Vietnam Hanoi'de ve start zamanı. Ricciardo'yu çok iyi bir şekilde geçtik ilk metrelerde. Albon'a karşı yaklaşıyoruz ön tarafta. Dışarıyı bomboş bıraktılar. Dışarıdan frenliyoruz Leclerc'e karşı. İki Mercedes'in arkasına geçmek için ve şu anda Valtteri Bottas ve Lewis Hamilton'ın arkasında podyum basamağında yerimizi almış olduk. Dış tarafı bomboş bıraktılar ve biz de bu fırsatı değerlendirmiş olduk. Şu anda podyumdayız. Bahreyn sonrası yine podyum yapmak çok güzel olacaktır. En azından aracın maksimum seviyesinin üstünde puanlar alarak hızlandıktan sonra Mercedes'lere baskı kurabiliriz şampiyonada. Bakalım Ferrari'nin temposu nasıl olacak? Tekrar atak şansı bulabilecek mi? Charles Leclerc şimdi uzun düzlüğe çıkıyoruz. Arka tarafta Esteban Ocon'la Max Verstappen'in mücadelesi. Tehlikeli ikili. 2018 Brezilya akıllarda Esteban Ocon şu anda Renault pilotu Verstappen'i geçti.
Bildiğiniz üzere bu sezon My Team kariyerinde en iyi motor, yani en iyi motor demeyelim ama en güçlü motor Renault'da şu anda performans anlamında 100 seviyeye ulaşmış durumda. En iyi motor olarak söyleyemedim çünkü dayanıklılık olarak biraz geride. Mercedes şu anda en iyisi gibi görünüyor. Yani denge açısından hem dayanıklılık hem de performans açısından. Tabii Renault sezon içerisinde aracının yani motorunun güç ünitesinin dayanıklılığını arttırırsa en iyi motor Renault'da olacak. Valtteri Bottas şu anda 0.9 saniye civarında ileride. Arka tarafta Albon pite doğru girdi.
That's a decent start. Good job.
Lewis Hamilton ilk turu tamamladı. Bugün çok fazla atak göreceğimizi söyleyebilirim. Özellikle arka uzun düzlükte. Evet, Leclerc biraz arayı kapattı burada. Çünkü virajı iyi bir şekilde dönemedik. Yaklaşmaya başladı. 1.5 saniye ileride Valtteri Bottas. Tek pit yapacağız. Belki de Mercedesler eğer yavaş kalırsa, sabit tutabilirsek farkı, belki galibiyet şansımız olabilir ama çok da emin değilim. Yani aradaki fark çok fazla. Tek pit yapsak bile bu arada duvarla temas yaşadık ama Leclerc'e fark açmaya başladık yavaş yavaş. Bir saniye üzerine çıkarabilirsek DRS mesafesinden çıkarttığımız gibi rahat olacağız. En azından Renault'a karşı bir tampon almış olacağız aramıza. Şu anda beklediğimden iyi bir yarış var kendimiz adına. Şimdi DRS açıldı. Arka tarafta ataklar başlayabilir yavaş yavaş. Şimdi Ricciardo Lando Norris'in atağını savuşturmak için uğraşsa da McLaren pilotu dış taraftan gelerek rahat bir biçimde Ricciardo'yu geride bıraktı. Lewis Hamilton'ın liderliği var. Bottas ikinci sırada her zaman olduğu gibi.
Tabii oyun içerisinde Bottas çok daha dişli bir rakip olsa da gerçek hayatta sürekli hayal kırıklığı yaratan bir isim. Özellikle kendisine göre tasarlanmayan, sezon ortasında bambaşka bir araca geçen Russell'a diş gösterememesi F1 fanları tarafından oldukça eleştirildi ki eleştirilmeyi de hak ediyor şu anda Bottas. Evet, şimdi Leclerc Renault mücadelesine dönüyoruz. Ferrari Renault mücadelesine. Bu arada Esteban Ocon şu anda içeriden kendini gösterdi ama Charles Leclerc son anda kapıyı kapattı. İnanılmaz bir mücadele var şu anda ve harika bir sahneyi görmüş olduk hep beraber. Max Verstappen de geldi Red Bull ile beraber. Ferrari pilotu Leclerc biraz daha geç frenajla önde kalmaya çalıştı. Max Verstappen dış taraftaki çekiş avantajıyla Leclerc'i geride bırakmış oldu. Sanki 2020 sezonundan bir kesit izliyoruz şu anda. Leclerc genellikle sıralama turlarında 5. 4. 3. olurdu. Yarış başlayınca teker teker avlanırdı. Ferrari'nin yarış performansı çok kötüydü çünkü. 2021 içinse yepyeni bir motor tasarladı Ferrari ama büyük bir gelişim olmasını beklemiyorum ben kendi adıma böyle söyleyebilirim. Binotto ve Leclerc de bunu doğrulamış oldu geçtiğimiz günlerde yaptıkları açıklamalarla. Lando Norris şu anda Max Verstappen'e yaklaştı. Verstappen dışarıya doğru iyice yöneldi. İç taraftan atağını gerçekleştirdi. Bu arada Pierre Gasly de Leclerc'i geride bıraktı. AlphaTauri pilotu. Bir bir avlanmaya başladılar. Evet, şimdi pite doğru giriyoruz. 10. turda biraz daha geç pit yaptık. Trafikle uğraşmamak için. Arka tarafta erken pit yapan isimler var. Esteban Ocon gibi. O yüzden pit çıkışına dikkat etmemiz gerekecek. Lando Norris de bizim gibi geç pit yaptı. Leclerc yine bir tehdit olabilir. O da erken pit yapan isimlerden bir tanesi.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
2.8 saniyelik servisle yarışa dönüyoruz.
Complete. Go now.
Ön tarafta Mercedesler mediumlara geçiş yaptı.
That was our last stop.
2 pit yapacaklar yani.
No more scheduled pit stops.
Şu anda Esteban Ocon ve Giovinazzi ile yan yana geldik. Pit çıkışında Esteban Ocon'la yan yanayız. Dış taraftan yerimizi almak için uğraşıyoruz. Şu anda Esteban Ocon'la yan yanayız.
Green flag.
Arka tarafta sarı bayraklar sallandı. Şimdi DRS ile beraber Esteban Ocon'a atak yapıyoruz ve şu anda 4. sırayı geri almış olduk. Ön tarafta Giovinazzi var ama çok da önemli değil. Birazdan geçeceğiz kendisini. Hem araç olarak yavaş bir araca sahip hem de lastikleri eski. Çok kötü bir arkadan kayma yaşadık. Kontrayla aracımızı pist üstünde tutmayı başarıyoruz. Şimdi uzun düzlükteyiz. Arayı kapatıyoruz ama burada geçiş yapamayacağız gibi sanki. Bu arada Norris de şu anda Ocon'a atağa kalkmış durumda.
Hamilton's in first place.
İkisinde de DRS ve ikisinde de Renault motoru var. Daha geç frenaj yapan önde kalacak. Ocon iç taraftan yerini korumaya çalışsa da Lando Norris şu anda Fransız pilotu geçmiş oldu. Arka tarafta çarşı pazar karışmış durumda resmen.
Giovinazzi'yi bir an önce geçmemiz lazım. 3. sektörde daha da yavaş kalacak. Arayı iyice kapattık. Tek pit yapacağız. Giovinazzi burada bayağı yavaşladı. İçeriye şöyle bir bakış attık ama arkadan kaymaya yaşadı. Çekiş konusunda sorunlu bir araca sahip.
Jack is coming in for his stop.
Şu anda son virajda olmayacak bir yerde Giovinazzi'yi geçiyoruz. İtalyan pilotu geçmiş olduk ama karşı atak çabası var. Karşı atak çabası var. Temasta yaşadık bu arada. Şimdi yerimizi sağlamlaştırdık. Tabii ki Lando Norris ve Ocon'da yumuşak lastikler olduğu için bizi geçeceklerdir ama önemli değil. Tekrar pit yapacaklarını unutmayalım. Fazla direnme niyetinde değilim yumuşak lastiklere sahip pilotlara. Norris de Giovinazzi'yi geçmiş oldu. Gerçekten çok ilginç bir pist. Yani bayağı sıkıcı bir yapıya sahip. Özellikle ilk viraj en zorlandığım bölüm. Evet, şimdi bu arada Gasly mi Kvyat mı çözemedim henüz. Çünkü kaskları oldukça benziyor. Bu arada Sergio Perez de Max Verstappen atağa kalktı. Gelecekteki takım arkadaşını böylelikle geçmiş oldu. Carlos Sainz de şu anda Giovinazzi'yi geride bıraktı. Evet, Kvyat'mış bu arada, karıştırmakta haklıyız. Kvyat. Gasly değilmiş. Yarış başından bu yana Gasly diyoruz ama Kvyat'mış. Norris çok yakın. Arada iki kademe lastik farkı var. Çok da direnme şansımız olmayacaktır ve direnme niyetinde de değilim zaten. Farklı stratejilere sahibiz. Start düzlüğüne çıkıyoruz. Burada geçemez ama ikinci DRS düzlüğünde atağını yapacaktır. Ben de kapıyı açık bırakacağım zaten. Şu anda Bottas ve Hamilton 15 saniye ileride. 15-13 saniye civarlarında. Yarışı kazanma hayallerimiz suya düştü. Aslında çok gerçekçi bir hayal değildi ama belki farkı sabit tutabilirsek yapabilirdik ama olmadı.
Our gap to the car in front is 13.0 seconds.
Evet, geçildik. Burada hayatta kalmamızın imkanı yok. 0.3 saniye, 2 saniye, 1, 0.1 şu anda Lando Norris. Lando Norris dış taraftan geldi ve geçişini yaptı. Kvyat da yaklaştı bu arada. Kvyat da geçişini tamamlamak üzere. Biraz daha geniş alıyoruz Kvyat'a boşluk verebilmek için. Ve yerimizi şimdilik koruduk. Şimdilik yani.
Evet, sıra Kvyat'ta yaklaşmaya başladı. O da zorlanmadan geçişini tamamlamış oldu. Evet, Carlos Sainz de geldi, diğer McLaren pilotu. O da geçişini tamamladı. 2-3 tur sonra tekrar pit yapacaklar.
Okay, keep on him. He might make a mistake.
Blokaj geldi McLaren pilotundan. Podyumu garantiye almak istedim. Aslında iki pit biz de yapabilirdik ama çok da zorlamak istemedim şansımı. Bu şekilde podyumu garanti altına almış olacağız. Evet, ön taraftaki isimlerin pit yapmasıyla 19. turda 4. sıraya çıktık. Lando Norris şu anda 7 saniye ileride. Bottas ise 20 saniye. Büyük bir fark. Ama ilerleyen yarışlara gelecek güncellemelerle arayı kapatacağız Mercedes'le. Sezon uzun ve şu anda alabilecek puanları topluyoruz. Alınabilecek puanları topluyoruz. Sezonun ikinci yarısında ben ciddi anlamda atak moduna geçerek şampiyonluğu alma imkanımızın olacağını düşünüyorum. Evet, Norris şu anda pitte ve tekrardan podyuma çıkıyoruz. Ödünç verdiğimiz, emanet olarak bıraktığımız podyum basamağına tekrar yükselmiş olduk.
Jack is in the pits. Jack in the pits.
Ricciardo ve Leclerc de sert lastiklere geçiş yapmış. Bu da biraz olsun bize nefes alma boşluğu verecek. Medium'lara geçiş yapsalar daha hızlı yaklaşırlardı ama garip bir tercih. 8 tur içerisinde bu kadar farkı kapatabileceklerini düşünmüyorum açıkçası ki kendi aralarında da mücadele edecekler. Evet, 24. turdayız. Ricciardo 2.3 saniye geride şu anda. Leclerc de aynı civarlarda. Evet, şu anda Renault, Ferrari ve McLaren mücadelesi var. Leclerc dışarıya doğru yöneldi. Ricciardo içeriği tuttu. Lando Norris şu anda avantajlı olabilir. İç taraftan yerini almak için uğraştı ama Leclerc dış taraftaki çekiş farkıyla Ricciardo'yu geride bıraktı. Bunların mücadelesi tabii bize bayağı bir yardımcı oldu. Biraz arayı kapatmıştı Ricciardo ama tekrar açılmış oldu fark.
Our gap to the car in front is 15.4 seconds.
Evet, bu arada Mercedesler de pit stop'a girdiler ve yumuşaklarla geri dönüş yaptılar piste. Mercedes demişken 2021 yılında Mercedes'in yere basma gücünü kaybı tarafında avantajlı olduğu söylentileri çıktı. Yeni kurallardan dolayı gelen yere basma kaybını telafi etmişler. Ricciardo şimdi rövanş almış oldu. İç taraftan gelerek Renault'suyla Lando Norris de geldi. Çok yüksek bir hız farkıyla. Şimdi Lando Norris dışarıya doğru yöneldi. McLaren'le Renault mücadelesi, yine harika sahneler görüyoruz ve şu anda medium'larda olmasının da avantajı var tabii ki. Ricciardo ve Leclerc yanlış tercih yaptılar. McLaren bu konuda gözü açık davranmış ve medium'lara geçmişler. Aslında ben eğer iki pit yapsaydım medium yapıp yarışın sonlarında yumuşaklara geçecektim. Bu sayede daha fazla atak modunda olacaktık. Ama riske atmak istemedim podyumu. Şu anda da işler bizim için iyi gidiyor. Hata yapmazsak podyumdayız yine. Bahreyn sonrası ikinci kez üst üste podyum yapmış olacağız.
We're leading our teammate by 16.9 seconds.
Böyle bir sonuç alacağımızı hiç düşünmezdim Vietnam'da. Ama işler şu anda gayet olumlu bizim için. Yedincilik ve altıncılık bile iyi olacaktı ama bu sonuçlar oldukça güzel.
Okay, clear.
Tabii henüz hiçbir şey belli değil ama son turlarda çünkü Ricciardo arayı kapatabilir.
The gap to the car ahead is 18.7 seconds.
Yine de garanti altında gibi görünüyor şu anda.
Evet, son turdayız. Lewis Hamilton yarışı kazandı. 24 saniye ileride Valtteri Bottas. 1 saniye geride Lando Norris. Norris de dördüncülüğe doğru emin adımlarla ilerliyor şu anda. Evet, Bahreyn sonrası üst üste ikinci podyuma doğru gidiyoruz. Damalı bayrak sallandı. 7. olarak başladığımız yarışı 3. olarak tamamlıyoruz. Güzel bir yarışla, temiz bir yarışla, fazla ortalığı karıştırmadan sakin bir şekilde podyuma çıkmış olduk.
Okay, good job, mate. Really well done. That was a fantastic drive.
Günün pilotu Perez seçildi.
Magnificent race. We can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot. A well-earned victory for Mercedes.
Evet, Hamilton galibiyete uzanmış oldu. Sıradanlaştı artık dediğim gibi iki sezondur hem kariyer modunda hem My Team modunda. Ama emin adımlarla geliyoruz Mercedes'i durdurmak için. Bunlar ayak izlerimizin sesleri.
See what effect this result has had on the driver's standings.
28 saniye geride olsak da bu piste özel bir durum.
After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Normalde bu kadar geride kalacağımızı düşünmüyorum ben açıkçası.
Well, there was a lot of incredible driving out there today, Crofty, but if I had to pick someone, it's got to be Sergio Perez.
Jack Aitken ise 17. olarak başladığı yarışı 12. olarak bitirmiş. Tek pit yapsa puan alırdı.
Fantastic driving.
Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead.
Ama olmamış.
Meanwhile, Ferrari have improved their position. A strong weekend from them as they fight their way.
Evet, şimdi güncelleme yapacağız. Zaten güncellememiz gelecek. Büyük bir güncelleme gelecek. Daha sonrasında frenlere güncelleme yapacağız. Ama şimdi ERS tarafına güncelleme yapmak istiyorum ben. Daha iyi bir şekilde ERS yönetmek için. Bu güncellemeler sonucunda biraz daha yaklaşacağız Mercedes'e. Orta gruptan sıyrılacağız en azından. Yeterli şekilde paramız var ama pilota saklamayı düşünüyorum. Yani belki bir pilot değişimi yapabiliriz. Evet, böylelikle bir yarışın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Destek olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Okay, we've had the new parts come through from the fabrication process.
Twitter ve Instagram'dan beni takip edebilirsiniz.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hey boss, I think we could...